Merhaba arkadaşlar, Oyun Cehennemine hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. En son size demiştim bana kombinler söyleyin, kombinler çerçevesinde saldırı yapayım demiştim. Sağ olsun bir arkadaşımız şey demiş, Goblin artı büyücü artı bir de yanına valkyrie demiş. Ben bir de bunların yanına 3-4 tane şey ekledim, bombacı ekledim. Ondan yanına da iyileştirmeci aldım. Arkadaşlar iki kez saldırdım bu kombin üzerine. Hakikaten iş yapıyor diyebilirim. Bayağı iş yapıyor. Çünkü iki tane goblin aldım. 8 tane valkyrie, geri kalanına da büyücü alıyorum. Kaç büyücü geliyor? 15 büyücü geliyor. 4 tane de bombacımız geliyor. Valkyrie'miz bir gün 12 saat sonra zaten mis gibi levelinde alacak. Çok güzel olacak. Bakalım bekliyoruz arkadaşlar. Size bir saldırılarımızı gösterelim arkadaşlar. Ben 3 kez mi saldırdım? Aynen 3 kez saldırmışım. İlk saldırımı göstereyim size. Arkadaşlar ilk saldırım şu şekilde bir köye oldu. 200 bine 200 binlik bir ganimeti var. 1500'de kara iksiri var. Yani baya güzel bir köy. İlk önce köyün alt tarafından daldım. Zaten böyle bir kombini kullanacaksan bir noktadan girmen lazım. Çünkü bir noktadan girmezsen hakikaten büyük problem oluyor. Çünkü mesela ben şimdi şöyle düşündüm. Valkyrie'yi buradan salsam. Ondan sonra şeyi de buradan salsam büyücüleri. Goblinleri de buradan salsam. Buradaki savunma goblinlere ataklarken diğer savunmalarda bizim diğer elemanları alacak. Onun için hepsini bu köşeden saldım. İyileştirmelerle destekledim zaten. Aynen bu şekilde ilerlediler. Goblinler hakikaten yani şöyle diyeyim. Şey bakımından çok iyi. Can bakımından çok iyi. Ama şimdi bana derseniz Goblin iş yapıyor mu? Arkadaşlar çok iyi defans yapıyor. Çok iyi kendini koruyor. Eyvallah yani bunlar hakikaten eyvallah diyorum. Ama arkadaşlar vurmuyor. Yani bakın bir tane şuradaki duvarı ya 3 günde duvar kırıyor yani. Baksana Allah aşkına. Defans yapsan olacak, yapmasan olacak. Allah'tan bunları biraz fazla vuruyor. Duvarları kıramıyor bile. Hasarı çok az. Ya hasarı biraz yüksek olsa bayağı iş yapar. Arkadaşlar bu köyden %94'lük bir ganimet almıştık unutmazsam. Aynen %94'lük bir ganimet aldık. Yani köyün %94'ünü aldık. Burada iki tane goblinimiz hala ölmedi. Ya zaten ölmemesinin bir tane nedeni ise biz bunu bayağı bir canlamıştık. Ya bayağı iyi aldık yani. Ya adamın %95 ganimetini falan hepsini götürdük. Çok az bir ganimeti kaldı. Hadi bakalım diğer iki saldırımıza bakalım arkadaşlar. Şurada bir tane sıfırlık bir saldırı var, şuradaki saldırı. Burada saldırmamamın nedeni içeri bir tane bombacı yolladım. Bir baktım içeriden klan kalesinden elemanlar çıktı. Dedim zaten bize kupa önemli değil. Dimdik dedim çıkalım. Arkadaşlar diğer saldırdığımız köy 350 bine 80 binlik iksir. Gerek yok, kara iksir 1600 zaten. Burada da aynı bir noktadan saldıracaktım. Yine içeriden balonlar çıktı. Balonları ben dışarı çektim.
Biraz uğraştırdı zaten balonlar. Tabi buraya zehri verince balonlar kendinden geçti. Arkadaşlar zehri ben önceden kullanmıyordum. Zehir bayağı iş yapıyor. Zehrin iş yapma nedenlerinden bir tanesi de zehir karşı kişinin canını bayağı bir azaltıyor. Hatta yani saniyelik bir hasarı var. Orada kim varsa bir de mesela ejder olsa canın yarısını götürüyor. Problem olmuyor. Yani size kullanın derim. Burada kişiye de zaten gördüğünüz gibi hızlı hızlı geçiriyorum. Fazla canınızı sıkmayayım. Adamı üst taraftan da aldım. Çatır çatır gittim. Goblinler ölmediği sürece problem olmuyor. Mis gibi arkadakiler geliyor. Goblinler hakikaten büyük bir defans örneği yani. Ama hasar yok. Hasar hakikaten çok çok düşük. Bakalım yani Goblin'i ileride geliştirebilirsek bakalım daha farklı versiyonlarında deneriz. Şu an Goblin'imiz 1 level 4500 canı var. En üstteki hatamıza bakalım. 220.000 altın, 90.000 iksir, iksir önemli değil, iksire bakmıyoruz. 1300'de kara iksirimiz var. Bu adama yukarı taraftan mı dalmışız? Aynen yukarı taraftan Goblin'i salıyoruz. İki Goblin'i de. Arkadan bombacılarımız. Bombacılarımızın elinde altın bombalar. Arkadan Valkyrie'ler, onun arkasından da büyücüler. Büyücüleri de dağıttık. Zaten bütün savunma <laughs> Goblin'e gitmişken biz de arkadan tıkır tıkır geliyoruz. Problem yok. İyileştirme. Yani burada iyileştirme çok önemli. Bende mesela 5 levellik bir iyileştirme var. Diri tutuyor. Canlı tutunca elemanlarımı takır takır götürüyor. Mesela Valkyrie'leri canlı tut, çatır çatır götürüyor. Zaten adamlar alan hasar veriyor yani. Etrafındaki çembere geniş bir hasar verdikleri için Valkyrie'ler bayağı iş yapıyor. Bakın mesela burada ölecek diye Valkyrie'ye bir can bastım. Bakın bir dönüyor. Hem şu gidiyor hem bu gidiyor. Yani Valkyrie vurduğu <laughs> zaman çevreli bir şekilde vurduğu için mükemmel oluyor. Aynen buradan böyle takır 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 gelmişiz. Zaten alacak ganimetimizde sadece bir 50.000 altınımız kalmış. Onun için de uğraşmaya değmez zaten. Şurada bir Goblin kaldı. Başka bir şey kalmadı. Goblin diyorum ya. Golem kaldı ya. Bir saatten beri Goblin diyorum. Şimdi video sonunda ne Goblin'i diyecekler. Golem arkadaşlar. Golem. Bir golemimiz kalmış. Başka bir şeyimiz kalmamış. Onun için de o oyunu bitirdik. Yani şuradaki golem ya. Ulan goblin, goblin, goblin. Kafayı goblinle bozduk. Şuradaki goblin var ya. Ya bu Clash Royale'deki zaten belki izliyorsunuzdur Clash Royale'i. Clash Royale'de her işimizi goblinlerle halledince akılda goblin, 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 goblin o kaldı. Buraya bakalım da arkadaşlar. Bu içerideki adamın neyi var neyi yok onu görmemiz lazım.
Bir zehir atsak oraya çıkar mı hiç ya? Kral kaçma kral, içeride kal. Tamam, nereden girelim? Altınlar burada daha yoğun olduğu için arkadaşlar buradan bir giriş yapalım. Arkadan devlerimizi yollarım. Arkadan krallarımızı yollayalım. Aynen. Hayır hayır, patla. Hoppa, süpersin. Bak bak, iki tane daha geliyor, iki tane daha geliyor. Bom, süpersin. İşte bize böyle elemanlar lazım. Yapma oğlum. Yapma oğlum. Evladım yapma böyle şeyler. Şakası bile kötü ya. Vallahi var ya, içeriden büyücüler çıktı ya. Yemin ediyorum bak dağıldı yani. Şu an saldırılarım dağıldı. Golemler gidince her şey tırtlar. İyi bari golemleri kurtardık. Hemen şuraya bir can verelim. Hemen bir can verelim buraya. Saldır koçum sen de. Tamam. Valkyrie'ler nerede? Valkyrie kardeşler. Heh, ortaya gidiyor Valkyrie'ler. Evet, golemlerimiz nerede? Golemler de orada. Mükemmel ilerliyorlar. Her tarafı görmemiz lazım. Her tarafı görmezsek problem. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu an canlar iyi. Şöyle şuraya da bir iyileştirme atacağız. Ya şeyler yıkılmasın, sıkıntı yok. Valkyrie'ler, Allah, 3 Valkyrie bitti. Valkyrie'ler gitmesin, problem yok. Golem aşağı git golem. Hayır, o tarafa gitmeyin. Defansı çekecek elemanımız yok. Onun için o tarafa gitmeyin <laughs> diyorum. Allah Allah. Bunda aldık ya, ganimet almışız zaten. Problem yok. Kare iksir kalmış tek. Tamam tamam, sıkıntı yok. Ah, onu da aldık. <laughs> Valkyrie bayağı iyi ya. Ben onu bir ikiye basayım da ben göstereceğim onlara. Ayağın kaymasaydı. Gösterecektim ben size. Şekilsiniz ya. Oo, Valkyrie'ler geliyor. Dörtlü dörtlü geliyorlar. Hayır, oraya vurma. Lan Goblin. Şurada olsana golemcim. Goblin deme. Goblin deme. Bak bak, bir dönüyor iki yer. Bir dönüyor iki yer. Tamam ya, sıkıntı yok arkadaşlar. Aldık zaten alacağımızı. Daha ne istiyoruz? Bir şu kalmış. Onu da al vermeyelim. Bakalım bakalım neler yaptı. Valkyrie de bayağı şey yani. Şöyle diyeyim. Hoppa hadi. Hoppa tamam hadi. O bir tanemiz kalmış. Aa tamam. Onda şu uçurur. Sıkıntı yok. Şu uçuracak onda. Oo, orada golem doluymuş. Ya çok az vuruyorsunuz be kardeşlerim ya. Çok az vuruyorsunuz ya. Şöyle vursanız da vurunca inletin, şuraya kadar gelin ya. Savaşı biz en iyisi bitirelim ya. İyi ya, 250 bin altın. İksire bakmıyoruz. 1500 kare iksir. Tertemiz arkadaşlar.
Yani bize böyle iksirler lazım. Hızlandırmalarınızı unutmayın arkadaşlar. Son 5 saatimiz kalmış bizim de. İnşallah devam ederse bir hızlandırma daha atarım. Hoppa, bir duvar daha gelsin bakalım şuradan. Oh mis. Bakın arkadaşlar şu an en son zaten gösterdim. Aha bu da levelini almış. Bakın bombalar bitti. Şunlar kaldı. Bunları da yavaş yavaş 3'e basacağız. Şunları da fullleyip. Tamam ya, 8 levellik köy binasını fullüyoruz. Çok güzel olacak inşallah, bakalım. Basalım şeylerimizde, videomuzda bitelim. Yanlış şeye basmayalım. Ya biz en iyisi eski taktiğe doğru bir dönüş yapalım. Bu golem taktiği güzel. Hakikaten iş yaptı. Hakikaten iş yaptı yani ya, şakasını demiyorum yani. Golem'de hakikaten %70 %80 götürdüm hep. Bakın şimdi göstereyim yine. 4 tane saldırı yaptım. 4'ünde de %70 %80 götürdüm. Can alıyorum full. Can da basacağım ileride inşallah. Bak saldırı %78, %90, %100, %94. Arkadaşımızın golem taktiği bayağı sağlam geldi. 2 golem. Ya ben onların sayılarını ben ayarladım. 2 golem, 8, 15 tane büyücü, 4 tane bombacı. Yani bayağı sağlam girişler sağladı bize. Yani iksir miksir, kara iksir götürüyor ama bayağı da iyi getirisi var şimdi açıkçası. Şimdi şöyle bir hesap yapmak gerekirse bakalım kar mı yapıyoruz, zarar mı yapıyoruz? 450, 900, 970 taneden 8 tane çıkarttığımıza göre 560, 560 artı 900, 1460, 1460 kara iksirimiz gidiyor. İksiri hesaplamaya gerek yok zaten, fazla iksirimiz gitmez. Yani arkadaşlar kara iksirde 1500 lira aldığınızda sıkıntı yok. Şu ana kadar hiçbir zarar yapmamışız. Ama şunu diyeyim, kara iksir kasıyorsanız böyle bir kombin yapmayın. Kara iksir kasarsanız 1500 kara iksir gidiyor zaten. 1500'ü buraya verdiğiniz zaman siz nereye ne kasacaksınız, nereye ne yapacaksınız yani. Onun için kara iksir kasan arkadaşlarımız bu kombinlerden uzak dursun. Yani öyle diyeyim size. Kara iksir kasan arkadaşlarımıza şu an kullandığım kombini tavsiye edebilirim. Mesela bakın 2 PK, 15 dev, işte 4 tane bombacı, 23 tane, 27 tane okçu, geri kalanını da büyücü atıyorsun. 3 tane iyileştirme çekiyorsun bunların canlarını full tutmak için. Bir de zehir takıyorsun. Bir de arkadaşlar klan arkadaşlarınızdan bir de adam isteyen çatır çatır görsünüz. Bak ben şuralarda var ya klandan adam isteseydim. Bak şurada klanda istememişim. Şurada klandan adam alsaydım %100 olurdu bu. %100 olurdu yani kesin. Bak burada klandan adam alsaydım %100 olurdu. Arkadaşlar videoyu daha çok uzatmayayım. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize bakın. İyi günler.